Merhabalar Gönen Güçlü Emlak YouTube takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber Çanakkale Yenice Karasuçam'dayız. Karasuçam'da şu arkamda görmüş olduğunuz iki bin dört yüz altmış metrekare bir tarlanın tanıtımı için geldik. Ana asfalta bir parçamız. Evet, bir ucu burada. Alt tarafımız orman. Yine karşımız Yenice Barajı. Yani Yenice Gönen Barajı. Tarlamız hemen buradan. Tarlamızın en alt ucuna geldim ben. Bu şekilde devam ettiğimizde e, ana asfalta bir parsel. Yani şu tarlanın şu şekilde yarısı iki bin dört yüz altmış beş, üst taraftaki farklı bir tarla. E, üst tarafımızdaki tarla e, resmi e, asfalta e, Yenice Gönen Yenice arasındaki yolumuz. Yerimiz bu şekilde. Alt tarafımız komple orman, mera. Karşımız baraj. Yerimiz hemen şuradan ileri doğru uzuyor. Alt taraftan bu şekilde devam ediyor. İki parça halinde burası. Üstteki satılık değil. Alt parseli satıyoruz. iki bin dört yüz altmış metre kare tarla vasfı. Asfalt yola bir parsel. Vasıtalarımız şu an çalışıyor. Hareketli bir yol. Çanakkale Yenice yolumuz. Karşımız baraj. Üst tarafında su gözükmüyor. Alt tarafı su, şu an kuvvetli bir deresi var. Barajın akıntısı. Yerimiz, sınırlarımız buraları. Bakalım burası kime nasip olacak? Üst tarafımız asfalt. Evet, burası Yenice asfaltı. Tarlamız burası. Yine yolumuz bu şekilde devam ediyor.
Evet değerli takipçilerimiz, iki bin dört yüz altmış metrekare baraj manzaralı bu yerimiz şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun. Ne diyoruz efendim? Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, yatırımda kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.